Bu gördüğünüz yapay zeka ile yapılmış atom bombasının patlama anı. Bu kadar güzel bir görsel olduğuna kanmayın. Çünkü 5 saniye gibi bir sürede 5 kilometre yakınında bulunan her şeyi toz haline getirecek. Ne yazık ki Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan bu bombadan 100 bine yakın insan öldü ve binlercesi sakat kaldı. Genetik etkileri günümüzde ise hala devam etmektedir. Tarihin en büyük katliamlarından biri olan Hiroşima atom bombası. Tarihin en acımasız saldırılarından biri olan Hiroşima atom bombası saldırısı geride çok yıkıcı sonuçlar bıraktı. Ancak insanı en çok etkileyen ve derinden sarsan görüntülerinin biri de atom bombasından geriye kalan insan ve nesne gölgeleri oldu. 6 ve 9 Ağustos 1945 yılında Japonya'nın Hiroşima ve Nagazaki şehirlerine atılan iki atom bombası tarihin seyrini değiştirdi. Geriye ise insan, kaldırım ve binaların üzerinde gölgeleri kaldı. Peki gölge gibi görünen bu izler nedir ve nasıl oluştular? Hiroşima ve Nagasaki'ye atılan her atom bombası patlamasında patlama noktasında oldukça yoğun bir ışık ve ısı yayıldı. Bu ışık ve ısı enerjisi şehrin insanlarına ve eşyalarına çarptı. İnsanları buharlaştırdı. İnsan ve nesnelerin patlamaya maruz kaldığı yerlerde ise geriye nükleer gölgeleri kaldı. Fakat bu gördüğümüz gölgeler aslında gerçek gölge değil. Sadece nükleer patlamadan önce bir nesnenin, mesela kaldırımın aşağı yukarı nasıl göründüğünü gösteriyor. Isı ve ışık beton gibi tüm yüzeyleri ağartırken insan ve benzeri nesnelerin daha koyu görünmesine yol açtı. Hiroşima ve Nagazaki atom bombalarının yaydığı gama radyasyonu 5538 santigrat dereceli termal enerji yaydı. Bu enerji de yolundaki her şeyi ya ağarttı ya da buharlaştırdı. 70 bin insanın anında buharlaştığı düşünülürse başta her yerin gölge izleriyle kaplı olduğu tahmin ediliyor. Fakat devam eden patlama dalgaları ve ısı sonucunda kaybolduklarına inanılıyor. ABD savaş esnasında bu iki önemli Japon kentini askeri öneminden dolayı hedef aldığını söylese de amaç daha fazla can kaybına sebep olmaktı. Öyle de oldu. Taşlara kazınmış gölgelerin çoğu zamanla rüzgar, su ile ayrışma ve erozyona uğradığı için Japonya hükümeti tarafından gelecek nesillerin bu çarpıcı olayı unutmaması için birkaç nükleer gölge Hiroşima Barış Anıtı Müzesi'ne kaldırıldı.